Bugün lensimi almaya gidecektim. Taksim'den Haseki'ye gidemedim. Teşekkürler 1054'teki büyük ayrılma. Hepinize merhaba, benim ismim Gizem Fatma. İstanbul Üniversitesi tarih mezunuyum. İnsanlar, özellikle tarih sevmeyenler hep böyle çok uzakmış ve şu an hayatımızı etkilemiyormuş gibi konuşuyor. Lensimi alamadığım için aklımda bir şimşek çaktı ve 1054'teki bir olay hala beni rastgele normal bir insanın hayatını günlük olarak nasıl etkiliyor? Şimdi size bunu anlatacağım. Papa geldiği için ülkemize biliyorsunuz ki şu an tüm yollar kapanmış bulunmakta. Ben de Taksim'den Haseki'ye gidecektim ve yol kapanmış. Şu an içinde yaşadığımız şehir İstanbul. Bildiğiniz üzere 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethediliyor ve Doğu Roma bu şekilde son bulmuş oluyor. Aslında Doğu Roma ve Batı Roma tek devletti. Çok fazla büyüdüğü için ve içerisindeki anlaşmazlıklardan ötürü bu devlet ikiye bölünüyor. Batı Roma, Doğu Roma. Batı Roma Katolikleri temsil ediyor, Doğu Roma ise Ortodoksları. Katoliklerin başşehri Roma, Ortodoksların ise İstanbul Konstantinopolis oluyor. Bu büyük ayrılmadan önce mezhep farklılıkları yoktu ve tek bir Hristiyanlık vardı. Peki Hristiyanlık neden ayrıldı? Papa'nın kendisine itaat istemesi, siyasi olmakla birlikte temel 2-3 farklılık vardı. Bunlardan en önemlisi Papa'nın tüm Hristiyanları tek bir merkezden yönetmek istemesiydi. Ortodoks Rum Kilisesi ise böyle bir hegemonyayı reddediyordu. İki kilisenin arasındaki diğer büyük farklardan bir tanesi de kutsal ruh inancıydı. Ortodokslar kesinlikle böyle bir inancı reddediyordu. Bu sonucunda ne oldu? 1054 yılına gelindiğinde büyük ayrılma gerçekleşti. İlk olarak Katolik Kilisesi Ortodoks Kilisesi'ni aforoz etti. Bunun karşılığında Ortodokslar da Katolikleri aforoz etti ve bir daha bu iki kilise birleşmemek üzere ayrıldı. Katolik Kilisesi daha evrenseldi ve tek bir yönetim altında yönetilmeyi istiyordu. Bunu İslam'daki halifelik inancı gibi düşünebiliriz. Peki bu Katolikler kimdi? İngiltere, Almanya, Hollanda, Fransa, İrlanda bunların hepsi Katolikliği temsil ediyordu. Ama bu devletleri günümüzdeki gibi millileşmiş devletler olarak düşünmeyin. O dönemde din daha ön planda. Rumlar ise daha yereldi. Zaman geçtikçe aralarındaki fark o kadar büyüyecekti ki Ortodoks Rumları İstanbul'un fethinden önce şu meşhur cümleyi kuracaktı. İstanbul'da Latin külahı görmektense Osmanlı sarayı görmeyi yeğleriz. İstanbul'un fethiyle birlikte Rum Ortodoksları Osmanlı'nın himayesi altına girmişti. Bildiğiniz üzere Fatih Sultan Mehmet Ortodokslara karşı din özgürlüğü sağlamıştı. Peki Papa neden İznik'e geldi? Bunun sebebi 325 yılında Bursa İznik'te toplanan konsil. Bu konsil sayesinde Hristiyanlığın temel kuralları ortaya kondu ve 1054 yılına kadar sürecek olan tartışmaları alevledi. En önemli tartışma Hazreti İsa'nın Hristiyanlıktaki rolüydü. Sonradan Katolikleri oluşturacak olan grup Hazreti İsa'nın Tanrı'dan geldi, Tanrı'nın ve Hazreti İsa'nın ayrılamayacağını savundu. İşte dinin en büyük temel kuralını oluşturduğu için İznik Konsili Bursa çok önemli bir yer tutmakta. Kısadan ise tarih her an bizim hayatımızı şekillendirmekte.